Bilmem düşünür müsün? Nerede ne yapıyor diye sormak gelir mi aklına? Zamanı alsak geriye, anılardan izler kalır mı? O eski yerlerden birinde, aynı yerde duruyorsam seninle arasan acaba bulur musun? Vazgeçmek yok hemen öyle, taşırım seni hep yüreğimde, ararım seni her gün her gece. Vazgeçmek yok hemen öyle, taşırım seni hep yüreğimde, ararım seni her gün her gece. İçinde korku.
Günaydın, günaydın. T G R T Haber'de Gün Başlıyor'a hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Eylül Pazar. Efendim ekranlarınıza az önce klibini getirdiğimiz sevgili Yeliz Şenyerli, aynı zamanda T G R T Haber'in başarılı editörlerinden kıymetli arkadaşım Yeliz yepyeni bir yolculuğa çıktı müzik hayatına ilişkin. Bir sohbet yapmıştık geçen hafta. İzler, izlemişseniz eğer hatırlayacaksınız. Yepyeni yolculuğunda kendisine tekrar başarılar diliyoruz. Klibi verememiştik. Sohbetimiz biraz uzun sürmüştü ama bugün onu bir telafi edelim dedik. Hem de böyle müzikle yepyeni bir güne başlayalım dedik. Çünkü bugün hafta sonu, hafta içerisinde zaten gerçekten hepimiz büyük bir koşturmaca içerisindeyiz. Koşturuyoruz hayatın içerisinde bir takım e, hedeflerimizi gerçekleştirmeye çalışıyoruz.